Ha şimdi konuş.
Yusuf Bey ne oldu?
Ben Bayram, 1985 doğumluyum.
Zoomlayalım seni biraz.
Ticaretle uğraşıyorum.
Uğraşıyorum.
Hobilerim gezmek, eğlence. La inin aşağı. La inin aşağı. İnin aşağı. Lan oğlum. La inin aşağı. Oğlum niye veriyoruz lan?
Ne? Kime veriyorsun lan?
Lan oğlum internete vereceğiz. Manyak mısın? İnin aşağı lan.
Bak böyle daha iyi bak.
Ya tamam olsun. Tüccar adamın arabası pis olur ya. Sen mi olacaksın?
Ya öyle deme.
La inin aşağı.
Bayram kameraya çekiyor.
İnin aşağı oğlum, inin aşağı. Ben kendimi anlatacağım ya.
Ya yürü gidelim. Tamam ben sana anlatırım.
Allah Allah.
Bayram abi sen buraya bak abi.
Ben sizi Show TV çıkaracağım.
Allah Allah. Devam edeyim mi birader?
Devam et, ayıp ediyorsun.
Ben tüccarım. Ticaretle uğraşıyorum. Alım satım işleri yapıyorum.
Ne alıp ne satıyorsun abi?
Hayvancılık yapıyorum.
Ben
Ortalama yıllık gelirim 20 milyarın içindedir.
Allah bereket versin.
Lan yapmayın.
Tamam sokarım.
İşlerden bir türlü başımı alamadım. Kız arkadaşım askerden önceleri olmuştu.
Evde kalmış.
Eğer beni arayan bayanlar olursa ciddi bir şekilde
Evlenmek istiyorum diyorsun yani.
evet, evlenmek istiyorum.
Numara vereyim mi?
Yaşım 25, lise 1'den terkim.
Lise değil mi? İlkokul değil miydi o?
Bayram.
Efendim.
Bayram diyor Mustafa ya, şöyle yapsa.
Mustafa, Mustafa, benim adım Mustafa.
Yok.
Evet ben Mustafa. <laughs>
Lan inin aşağı lan. Lan kaybol lan bu işte benim işçiler benim baş belası ya.
<laughs>
İşçilerle ben baş edemiyorum çünkü bunlar ne bileyim ben sert birisi değilimdir.
Parayı görünce azıyorlar.
Kavgayı sevmem. Genelde konuşmayı tercih ederim.
Tercih edersin.
Küfür konuşma.
Küfürlü konuşmayı sevmem. Bayanlarla çok güzel anlaşırım.
Bir oğlum biraz daha.
Pirahmetli köyünün ağasısın yani sen.
Pirahmetli köyünün ağasıyım. Ve gelecekte de
Boş ver.
Muhtar adaylarından bir tanesiyim diyorsun yani.
parti kurmayı düşünüyorum.
Sen boş ver, sen MHP'ye falan katıl ya.
Genelde ülkücüyümdür. Koyu ülkücüyümdür.
Tamam bayram. Bayram öğretmene geri hadi gidelim.
Bu kadar mı?
Ulan bana adamlar küfür etmesin telefon numaramda. <laughs> Şimdi ülkücüyüm dedim.
Numarayı verdin mi?
Kimse bir şey yapamaz sana ya.
Bayanlar arası bayram.
Yapamazlar.
Yapamazlar tabii.
Bayram dikkat başkaları aramasın böyle yuvarlak cinslerde.
<laughs>
Daha anlatacak bir şey kalmadı.
Tamam hadi. Şimdilik bu kadar. <laughs>
Bunlar da dürüst, ciddi, kumral,
Zengin.
uzun boylu,
Sen 1.90'sın diye kardeşim 1.90'lık kızı nerede bulsunlar sana?
sempatik bir bayanla hayatımı birleştirmeyi düşünüyorum.
Oo.
Tamam.
Tamam.
Yormak zorunda. Tırpan da kullan.
Benimle evlenecek kadını rahat ettireceğime inanıyorum.
Evet. Koskoca Mersin.
Alkışlayın Bayram Bey.
Alkışlayın lan beni. Nasıl işçisiniz siz ulan?
Evet, işçisiniz.
Parayı vermedin ki.
<laughs> Maaş.
Maaşınızı vermem bak ha.
Bak.
Vermedin zaten.
<laughs> Bugün ayın 27'si Kurban Bayramı'nın birinci günü.
Evet. Evet. Yani bunlara verdiğim maaş 5'er 100 milyon liradır.
27 Kasım 2009.
Ya.
He?
Saat 1:25 Bayram Bey'i dinliyoruz.
Ya iş yapma.
Evet.
Hadi gidelim, yeter artık.
Arkadaşlar sıkıştırıyor ama ben yine de talibimi aramaya devam edeceğim. Eğer beni aramak isteyen ciddi bayanlar 0366 463 11 77 numaralardan bana ulaşabilirler. Akşam 9 ile 11 arası arayabilirler.
Tamam.
Normal numara var mıydı abi? Normal telefon numarası.
Hiç çekmiyor abi.
Cep çekmiyor kardeşim burada.
Cep çekmiyor abi burada.
Evet.
İsyankarız işte.
Bir de Turkcell istiyoruz abi buraya.
Türkçe'de
Fark etmez abi de olur ya. İşte bu saat çekiyor.
Turkcell'in gücü burada da olsun.
İyi, tamam hadi bak.
Lan beni şaşırtmayın. Ben burada konuşuyorum.